Capu capu cappuccino assassino.
Duyuyorsunuz.
Assassini cappuccini.
Lan.
Capu capu cappuccino assassino.
Ana. Abi.
Assassini cappuccini.
Yok abicim. Ben seni İ.C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Cappuccino Assassino adlı bir oyunla karşınızdayım. Arkamda da görüyorsunuz Assassino Cappuccino. Siz videoyu beğenip kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçiyorum. Let's go. Buradan çıkalım. Bu Cappuccino neler yapabiliyor? Her yeri kıra kıra. O kapı açılmıyor. Lanacığım. Açılmıyor. Gidek. Hadi gidek, gel gidek, gel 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 gidek. Aa, bunlar da renkli. Bunu bir benzer oyun oynamıştım da renkliydi doğru hatırlıyorsam eğer. Bakalım. Kırdım gel gel. Kırdım kırdım. Şimdi Cappuccino Assassino ile tanışacaksınız. Yeah.
Capu capu cappuccino assassino.
Duyuyorsunuz.
Assassini cappuccini.
Lan.
Capu capu cappuccino assassino.
Ana. Abi.
Assassini cappuccini.
Yok abicim. Ben seni tanımıyorum.
Capu capu cappuccino assassino.
Allah razı olsun git. Ne oldu?
Assassini cappuccini. Capu capu cappuccino.
Süper. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi ben ona bastım zaten. Abi ben bunun oyunu da oynamıştım. Bunu oynatma listesinden bulabilirsiniz. Birçok oyunu oynatma listesi kanalımızda bulunmaktadır. Daha çok içerik için video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım ki bu oyunlarla sık sık erken erken tanışın. Değil mi? Cappuccino Assassino. Bir saniyenizi isteyeceğim. Şurada bakıyorum. Evet. Devam edelim. Hayat işte her zaman güzel gitmez. Yapacak bir şey yok. Bu ne ya? Şimdi ama bu atlanmayacak gibi. Yani ben doğru diyorum, atlanmayacak. Oh. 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 Vallahi sevmedim. İyi geldi ya. Geçer miyim? Geçerim. Çift şerit otoban. Çift şerit otoban. Allah otoban. Geçeyim abim. Şöyle kaykıldım mı ben iyiyim ama. Kim öldü lan? Lana öldü. Demin ki Lana. Tanıdım ben seni.
Vay aleykümselam. İçeride kim var? İçeride avokado var ve olay avokado olması değil, o avokadonun kuyruğu var. Neyse. Allah. Ne? Ne? Yok yok. He? Hey. Hay sen karşıma çıkartan. Oğlum lan sen timsah mısın? Timsah mısın? Bir şey diyeyim, sen timsah. Lan. Ben timsah sevmem. Timsahlar çok rahatsız ediciler bence. Benden size bir tavsiye. Göl etrafında pek dolanmayın. Timsah hiç sevmem. Aha bu. Sen de mi bir mimsin? Avokadodan timsah çıkartmak kimin fikriydi? Tövbe tövbe. Kimin fikriydi bu acaba? Merak etmiş. Avokado yapalım kanka. Yap kanka. Timsah çıksın şimdi kanka. Tamam kanka. Kimin fikriydi oğlum bu? Bu mimleri biliyor musunuz? Biliyorsanız yorumlara isimlerini yazın. Bu ikisinin de oyununu çektim. Bu arada kanaldan ulaşabilir ve keyifle izleyebilirsiniz. Ben bunlara isim de vermiştim. Buna isim verdim hatırlamıyorum. Şimdi suyu çekeceğim. İzle lan. Bak bak şimdi çekeceğim. Hazır mısın? Siz de benimle. Su. Bakalım baştan sona kadar su çekebildiniz mi? Yorumlarda bana bunu belirtin ve bu arada su çekmeye alıştık gibi. Evet evet alıştık. Hadi devam edelim. Alana geldi. Kız ölmedin mi sen? Ölmüştün, kafanı gördüm ben senin. Evet. Peki bu Assassino Cappuccino. Cappuccino Assassino. Olayı nedir bileniniz var mı? Oo. Biraz zıplıyor. Bayıldım ama. Açmam lazım. Şöyle şöyle yapsam. Heh, böyle. Heh, böyle. Bir an aşağı düştüm sandım. Vallahi düşersem olayı çıkartırım. Zorluyor zaten beni o bilir.
Hı hı. Nice. Şuradan da hop bidik. Boru yerine girdik ya. Benim için zor buralar. Atlaması zıplaması benlik iş değil de. Yapalım ama yine de. Ben de diyorum kim atlıyor, tövbe tövbe. Heh, buralar arası benim için derdi o ya. Heh, tamam. Çok şükür bunu da atlattık. Çok şükür ya. Ekmeğimizdeyiz abi. Kapatalım. Hı. Bunu da bakın dakika başı bunu sormayın. Hele hele oyuna yeni başlamışken sormayın. Buradan yapımcılara söylüyorum bunu. Yapmayın. Rahatsız oluyorum. Buradan yukarı alıyoruz kendimizi. Aşağı atladım. Ne yapıyor orada? Hı. Hı. Vanaları kapattık. Yol güvenli. Nice. Very good. Very very good. Böyle böyle. Bir de böyle. Böyle. Aha da böyle. Bu kadar. Burada şimdi kaptıracağız kendimizi. Ya Allah bismillah. Gidiyoruz, iyiyiz. Akıyor. Oyun kötü değil. Kaplamalar kötü değil. Bak şunu söylemem lazım oyunla ilgili. Oyunun kaplamaları kötü değil. Gerçekten iyi yapmışlar. Şu ana dek bir bug da görmedim. Bir kusur da görmedim. Yani oyun şu anlık nice. Hadi devam edelim. Bu arada videoyu beğenelim ve kanala abone olalım. Çünkü neden mi? Neden abone olmayasınız? Bu arada editörüm size selam veriyor. Çok ilgilenmeyin kendisiyle, devam edelim. Mikrofonumu düzelteceğim. Evet. Şu an sesim iyi geliyor mu? Ne diyor? Selam. Kamiller size Kamil dedi. Devam. Ay ay. Ya sen necisin abi? Lastik kurbağa. Koca ayak fil. Bu Cappuccino'nun balerin cappuccino assassino. Cappuccino hem balerin hem assassino niye var la? Ne alaka la? He? Sen biliyor musun kız? Hayda, ben bunun oyununu oynamıştım.
Ballerina cappuccina.
Evet, ben bunun oyununu oynamıştım. Güncel bir oyun izleyebilirsin. Videolar kısmında bulursunuz. Git lan. Yok yok. Affedersin soğudum. Az kaldı, bir de kahve içmeyeceğim.
Ballerina cappuccina.
Bağırma.
Öl lan. Niye ölmüyor? Ölmedi. Ne oldu? Sen sekmeye devam. Şimdi buradan yuvarlanacağız. Ne kadar cappuccino modeli çıktı ya. Altı üstü bir içecek. Heh, ama düşme. Heh, iyiyiz. Tamam, güzel, hayattayım. Yıkılmadım, ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Şimdi lazerden tavana zıplamaca. Hadi bakalım. Allah, ne ara? Ne ara? Öldüm. Öldüm. Bakmadım bir yana, benim karakter zıplamaya başlamış. Sanki çok iyi yapıyor. Ne bakıyorsun? Önüne bak. Sen de sürekli soru sorma. Şimdi bir an öldüm dedim ya. Yok yok. Allah, bir şey olacak bana da, ne olacak? Ya yapma yapma, ben gençim daha. Gençim lan ben. Yapmayın lan. Heh. Başardık, devam edebiliriz. Mesafe uygunsa almayayım değil yalan. Vurdu vurdu vuruldu. Bunun mesafesi iyi mi? İyiymiş. Ne ara geldin lan? Cinli. Bak bak, kafası sallanıyor. Böyle alıyoruz. Heh. Nereye bura? Evet, ben şimdi Cappuccino Assassino ile boss fight atacağım. Siz bu arada videoyu beğenin ve kanala abone olun. Çünkü bu tarz oyunlarda daha çok gelecek. Hadi bakalım, devam. Allahu Ekber. Neden? Hı hı. O dediğinden. Allah. Öl lan. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Allah ekber. Allah ekber gelme lan. Bitti, bitti. Dön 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 dön. Evet. Very very good. Başardık gençler. Başardık. Şimdi defolup gidelim buradan. Hadi bakalım. Sen Allah zıplıyor musun? Ben zıplamıyorum. Allah. Hadi gidelim bakalım. Kaçalım buralardan. <laughs> Boyum yetmedi. Ayakta kullanayım. Hadi gidelim. Nice. Gidiyoruz. Geldik mi? Ne kadar yakın geldik. Az daha gidecektik. Neyse. Yakın ya. Yine de yakın ya. Yakın bırak. Lan. Heh. Yakın bıraktı. Olmaz böyle.
Daha ileri itelemeliydi bizi. Yapmadı. Olmaz ki. Olmaz ki. Nerede bu Cappuccino Assassino ya? Ne bu Cappuccino sevdası ya? Sen benim arabayla mı geldin? Benim araba geri mi gitti? Vallahi geliyor. Demek ki bu kaçışı önceden planladık. Anam. Ya. Ana. Aman aman. Yeah. Helikopterimiz burada. Ben şimdi helikoptere atlayacağım ve buradan gideceğim. Sen dostum. Hoşça kal ve takipte kalın.